Herkese merhabalar. Ee, Bundesliga'nın sekizinci haftasında Borussia Dortmund Schalke'yi ağırlayacak. Ee, bu önemli derbide Dortmund şu an derbi öncesi Dortmund şu an dördüncü sırada, Schalke üçüncü sırada. Gerçekten çok önemli bir derbi Almanya'da bu maç. Ee, ve çok önemsenen bir derbi. Dortmund bu sezon geçen seneki performansının altında kalsa da hani önemli maçlarda, kazanması gereken maçlarda olsun, Şampiyonlar Ligi maçlarında olsun hep iyi performans sergiledi. Ee, <clears throat> hani takımın özellikle Reus'un formu çok üst düzeyde. Alman milli takımında da bunu görüyoruz zaten. Gerçekten hani Reus şu an sırtlıyor diyebiliriz e, Dortmund'u. E, hani kazanmakta sıkıntı çektiler bu sezon özellikle deplasmanlarda. Ama kendi sahalarında oldukça kendine güven, güveni olan bir takım görüyoruz e, sahada. E, rakibe bakacak olursak Schalke'de geçen sezonki gibi yine lige iyi başladı. E, şu an ligde üçüncü sırada bulunuyorlar. Gerçekten e, Schalke maçı izlemesi zevkli maçlarda zaten. E, özellikle gol yollarında e, etkin oyuncular sahipler. Huntelaar olsun, Farfan olsun, e, hani Draxler, Holtby hücuma katkı veren, katkı veren oyuncular olsun. Gerçekten zevkli maçlar izletiyoruz. İzletiyor bize Schalke sıfır dört takımı. E, bu zorlu bir maç olacaktır. Çünkü deplasman, bu derbi deplasmanda olmak e, onlar için bayağı zorlu geçecektir. E, ben bu maçta Dortmund'un e, hani bu önemli maçta galibiyete yakın tarafı olduğunu düşünüyorum. Hani derbi de sonuç belli olmaz deriz ama yine ben Dortmund'un hani önemli maçlara hazırlanması açısından daha önde görüyorum. E, kendi sahasında zaten seyircisinin önünde de e, yenebileceği güçte olan kadrosu ya da Dortmund maçta bence favori. E, sizlere önerim bu maçta e, maç sonucu bir olacak.